caddelerde kimse yok Dostlarım var hepsi ko Tanrılar ayıplanıyor yok sen yoksan Tek başınayız adem Gitme. Kafamın içindeki sanrı gibi yeah. Kayıbım bulamadım kendimi yeah. Bana inanmayı denemedin hiç yeah. Beraber başarabiliriz yeah. Ediyor nefret Hepsi geride bir bok değiller Başka seçenek yok bizden Bu kez kazanıyoruz tut elimden Şehrin ışıkları yanıyor yeniden Onlar savaş istemiyorlar bir an önce sonam deni ya izin veriyorum oyun oynamana Bakıyorum hala bu caddelerde kimse yok. Dostlarım var hepsi ko. Tanrılar ayıflanıyor sen yoksan tek başına izaden hiç kimsemiz yok. Aden. Biz tutun bir yerlere Bunun için savaş ver, ateş et benimle Anılarımın içinde çok fazla acı var Var gücümle savaştım kalmak için yanında Kaygı dolu adamlara git çoğunu yap İnancım Tanrı'nın bana inandığı kadar Düşüyorum el gibi geceleri Kime ağladığın hiç umrumda bile değil Galiba başaramayabiliriz. Bir olmayı becerdik biz olmayı beceremedik Onlar savaş istemiyorlar bir an önce son dedi ya İzin veriyorum oyun oynamana Bakıyorum hala Bu caddelerde kimse yok Dostlarım var hepsi kol Tanrılar ayıflanıyor Sen yoksan Tek başına izade.